Selamünaleyküm arkadaşlar. G M Opel Garage'dan Levent Usta ben. Arkadaşlar, on ilimizde yaşanan deprem felaketinden dolayı hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bu video aracılığıyla başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza Rabbimden şifalar diliyorum. Bu vahim olayda ülke olarak, e, birey olarak, vatandaş olarak, bu ülkenin evladı olarak, oradaki on ilimizde yaşanan depremzedelerin ailesi olarak Ee, orada biz de canlarımızı kaybettik, yakınlarımızı kaybettik, arkadaşlarımızı kaybettik, müşterilerimizi, e, çalışmış olduğumuz esnaf arkadaşlarımızın yakınları, e, yani canlarımızı kaybettik arkadaşlar. Biz de burada İstanbul'da üzgünüz. Bir birey olarak, esnaf olarak elimizden geleni yaptık, yapmaya çalışıyoruz. E, yapmaya da devam edeceğiz. E, bu mübarek cuma günü bu videoyu yayınlamak e, istedim. Ee, şunun için hem cumanız mübarek olsun, hem Miraç kandilimiz mübarek olsun. Allah'ım dualarımızı kabul buyursun. Rabbim bir daha bu ülkemize böyle sıkıntılar, böyle felaketler yaşatmasın inşallah. Vatandaşımıza, ülkemize, e, ulusumuza yaşatmasın. Allah devletimize zeval vermesin. Elimizden geldiğince devlet olarak, e, millet olarak, vatandaş olarak, esnaf olarak, bizler esnaf olarak ve bu ülkenin birer bireyi olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu vahim olayda e, ben bu video aracılığıyla on ilde yaşanan felaketten e, mağdur olmuş bir ailemizi İstanbul'da bir yıl bir yıl misafir etmek istiyorum arkadaşlar. Bu video aracılığıyla bunu iletmek istiyorum. on ilde yaşanan felaketten dolayı İstanbul'da bir ailemizi, mağdur olan bir ailemizi İstanbul'da bir yıl ben şahsım adına ağırlamak istiyorum, misafir etmek istiyorum. Ee, elimden geleni yapmaya çalışacağım, yapmaya devam edeceğim. Ee, insanlık adına kalbim, kalbimle, gönlümle bir olarak, yani e, vicdanımla bir olarak ben elimden geleni yapmaya çalışacağım. Çünkü bu olay beni de çok etkiledi. Çok üzüldüm. Çünkü benim de üç tane evladım var. Bir eşim var. Bir ailem var. Sevdiklerim var. Ee, bu vahim olayda inanın çok üzüldük. Çok etkilendik. Şimdi İstanbul depremi de bekleniyor. Bugün deniliyor, yarın deniliyor, üç yıl sonra deniliyor. Bilmiyorum. Tabii insanız. Alnımıza ne yazıldıysa o olacak ama tedbirleri de almak lazım. Biz de elimizden geldiğince nasıl bir tedbir alacağız onu da bilmiyorum ama elimizden geldiğince e, uyanık kalmaya çalışıyoruz. Ne bileyim, yani tedbirli olmaya çalışıyoruz. Allah'ım inşallah şu cuma günün yüzüsü hürmetine, Peygamber Efendimizin yüzüsü hürmetine, Miraç kandilimizin yüzüsü hürmetine, bu özel günümüzün yüzüsü hürmetine inşallah ülkemize, Dünyamıza böyle bir felaket yaşatmasın diyorum. Çünkü ülkemizde yaşandığı zaman da biz etkileniyoruz. Dünyamızda yaşandığı zaman da biz etkileniyoruz. Biz böyle bir milletiz. Böyle bir e, kültürden geldik. Ben tekrardan videoyu uzun tutmadan e, bu video aracılığıyla G M Opel Garaj olarak şahsım adına Levent Canikli olarak İstanbul'da on ilimizde deprem felaketinden dolayı mağdur olan bir ailemize ben İstanbul'da bir yıl bakma, e, onları ağırlama, bir kardeş aile olarak e, bu tür hizmeti e, vermek istiyorum. Bilginize arz ediyorum. Hepinizi seviyorum ülkem olarak. Hepiniz Allah'a emanet olun. E, kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar, hayırlı kandiller diliyorum. Sağ olun, var olun efendim. Allah razı olsun herkesten.